Türkiye İstatistik Kurumu 2020 yılı doğum istatistiklerini açıkladı. Buna göre 2020'de canlı doğan bebek sayısı 1 milyon 112 bin 859 oldu. Canlı doğan bebeklerin %51,3'ü erkek, %48,7'si kız oldu. Toplam doğurganlık hızı 2001 yılında 2,38 çocukken 2020 yılında 1,76 çocuk olarak gerçekleşti. Yani bir kadının doğurgan olduğu dönem boyunca doğurabileceği ortalama çocuk sayısı 2020 yılında 1,76 olurken bu durum doğurganlığın nüfusun ve yenilenme düzeyi olan 2,10'un altında kaldığını gösterdi. Toplam doğurganlık hızının en yüksek olduğu il 2020 yılında 3,71 çocukla Şanlıurfa oldu. Bu ili 3,22 çocukla Şırnak, 2,88 çocukla Ağrı ve Siirt izledi. Toplam doğurganlık hızının en düşük olduğu il ise 1,29 çocukla Karabük oldu. Bu ili 1,31 çocukla Zonguldak ve Kütahya izledi. Türkiye'nin toplam doğurganlık hızının Avrupa Birliği üyesi 27 ülkenin toplam doğurganlık hızlarından daha yüksek olduğu görüldü. Avrupa Birliği üyesi 27 ülkenin toplam doğurganlık hızları incelendiğinde 2019 yılında en yüksek toplam doğurganlık hızına sahip olan ülkenin 1,86 çocukla Fransa olduğu, en düşük toplam doğurganlık hızına sahip olan ülkenin ise 1,14 çocukla Malta olduğu görüldü. Belli bir yaş grubunda 1000 kadın başına düşen ortalama canlı doğan çocuk sayısını ifade eden yaşa özel doğurganlık hızı incelendiğinde 2001 yılında en yüksek yaşa özel doğurganlık hızı binde 144 ile 20-24 yaş grubundayken 2020 yılında binde 115 ile 25-29 yaş grubunda görüldü. Bu durum doğurganlığın kadının daha ileri yaşlarında gerçekleştiğini gösterdi.
Feyzi Hoca da gelecek. Onları
Doğum yapan annelerin ortalama yaşı ise 29,0 oldu.
diyor.